E, şey, Paşa değil mi?
Paşa.
Paşa.
Evet, Yusuf İzzet Paşa.
E, değerli kız kardeşlerim bu çabasını çok diyor saygıyla karşılıyorum. E, ileride ilim irfan öğrenmede veya e, hayatın zorluklarıyla başa geçmede insanları eğitmenin önemini bugünden bize veren bu kadınları desteklemek biz erkeklerin asli borcudur şeklinde de bir açıklaması var. E, bunlar çok çok değerli. O zaman diyorum ki Ömür sen ne yapıyorsun? Veya Ayşe sen ne yapıyorsun? Bunlar e, canları pahasına o yıllarda bir şeyleri yapmışlar, bize bir örnek olma yolunda bir adımlar atmışlar. Biz bugün evimize kapanıp kendimize acıyarak, ağlayarak bir şeyler yapma lüksüne sahip değiliz. İşte teknoloji elimizin altında, bir tuşla her şeye ulaşabiliyoruz. O zaman biz zamanımızı nasıl değerli davran-, değerli hale getirebiliriz? Buna kafa yoralım ve bir şeyler yapalım. Kadınlar olarak bir şeyler yapalım istiyorum. Bu benim için hem bu toplantı biraz da sanki içimdeki canavarın uyanması mı, itici bir güç oldu galiba. Çok çok e, güzel duygular yaşadım açıkçası, onu söylemek istiyorum. E, ama çok üzüldüğüm bir şey var ki bu e, çok özel mektep bin dokuz yüz yirmi üç yılında Lozan Antlaşması'nın e, hemen sonrasında, bir ay sonrasında Osmanlı döneminde büyük çabalarla kuruluyor ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'te aslında bütün atılımların yapıldığı dönemde de kapatılıyor ve Seza Hanım maalesef İstiklal Mahkemelerinde yargılanıyor. Bu da hani çok çok acı, çok çok acı ve çok çok üzücü. Bütün bunları yaparken hani sanki Çerkezler kendileri için bir şeyler yapıyor gibi algılanmasını da istemiyorum. Aslında biz e, Kurtuluş Savaşı'nda şunu da yaşadık değil mi Doğan abi? Bir vatandan yok olduk, geldik, sürgün edildik. Bir süre sonra ikinci vatanı kaybetme kaygısını yaşadık. İnanılmaz bir içselleştirmeyle Makbule Hanım mesela olayın içindeydi. Hani kadınlar savaşın her adımında vardı, erkeklerin de yanındaydılar ve baktığınızda zaten hani bir şey, e, bütün o Mustafa Kemal'in arkadaşlarının yanında da Çerkez paşaları görüyoruz çoğunlukla. Dolayısıyla bizim aslında e, bu topluma sorumluluklarımız yalnız Çerkezler için değil. Herkesin bir yere gelebilmesi, birlikte büyüyebilmek. E, biraz önce sohbetimizde Esra dedi ya, renklerimizi kaybettik. Bunları kaybetmemek için var. E, onun için ben biz kadınlar olarak diyorum ki ne olur bir araya gelelim, ne yapalım? Toplum için ne yapalım? Ülkemiz için ne yapalım? Çevremiz için ne yapalım? Ürettiklerimizi nasıl değerlendirelim? Nerelere sunalım?
E, çünkü e, bakıyorum dünyada bütün e, ihtilaller, bütün devrimler, bunların arkasında hep bir kadın önderler var. Kadın e, ne denir ona? Aktivist mi diyeyim? Aktivistler var. E bunca kadının emeği boşuna gitmemeli, bunca insanın emeği boşuna gitmemeli diye düşünüyorum. Onun için hani bugün e, hep kutlama gibi anılıyor. Ben ona da biraz karşıyım. Çünkü e, biz e, yıllarca bununla uyutulduk diye düşünüyorum. Bir şarkılı sözlü yemek ya da pırlanta her kadının hakkıdır sloganlarıyla. E, tamam, mücevheri çok seviyoruz ama buralara da getirilmeden aslında bizim özbenliğimizle, üretken ana ruhumuzla neler yapabileceğimizi ne olur bir düşünelim ve projelendirelim. Hepimizden bunu ben çok e, arzu ediyorum, rica ediyorum. E, şimdi burada bakıyorum sahipçi bir sürü kadın var. Elif abla var, Zehra Hanım var, Şeyma Hanım kadın. E, Ayfer Hanım var. Mesela bizim Eskişehir'deki Çerkez Derneğimizin ürünlerinin satılmasında bizim arkamızda olan. E, kadın kollarının tüm üyeleri var, kadın meclisi var. E, niye kadınlar var? Alanımız çok küçük, erkeklerimize gelmeyin dedik çünkü. <laughs> Biz kadınlar olarak erkeklerimizi dinleyeceğiz, lütfen gelmeyin dediğimiz için böyle. İnşallah büyük alanlarda, büyük platformlarda biz kimiz? E, herkese, Çerkez dostlarına bunu anlatabileceğimiz imkanlar da doğar. Ya beni bırakmazsanız daha çok konuşacağım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Kalbimden daha güzel şeyler de geçiyor ama onları başka zaman birlikte paylaşalım. Pandemi nedeniyle de sizi daha fazla sıkmayalım. Esra'cığım çok teşekkür ederim.
Ee, soru cevap yapmak istiyoruz. Sorusu olan varsa önce buradaki arkadaşlarımdan almak isterim. Yoksa eğer hem üyelerimizin hem de sosyal medyadan aldığımız, bugün düzenleyeceğimizi söyledikten sonra aldığımız belli başlı sorularımız var. Onlara geçmek isterim ama önce buradan sor-, sormak isteyen varsa.
Ben soru değil de bu konuşmadan çıkardığım bir sonuç var.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Onu paylaşabilir miyim?
Çok mutlu oluruz.
Şimdi Kabze'yi ben daha önce de bir etkinlikte izlemiştim. Ve şunu gördüm, toplumları eğer rahat bırakırsanız, yani işte e, derler ya toplumdaki kuralları düzenleyen yasalardır, işte dindir, şudur budur. Ama sonuçta bugün Kabze'den de çıkardığım sonuç ve dünyanın en gelişmiş anayasası, hukukçu arkadaşım bilir, İngiliz anayasasıdır ama hiçbir yazılı kuralı yoktur. Şimdi Ahlakı, toplumsal ahlakı kurallıya, kurallara bağlayıp böyle belirli kalıpların arasına soktuğunuz zaman e, ne oluyor? İşte yasalar yapılıyor, anayasalar yapılıyor, değişiyor, değişiyor. Her gelen bir şey ekliyor, o ona kısıtlama getiriyor, onun kor- yüreğine <laughs> korku salıyor. Ama ne kadar güzel ki yazılı olmayan toplumsal ahlakı düzenleyen bir şey, e, kural, kurallar zinciri e, yüz binlerce yıldır yaşayabiliyor.
Kurallar zinciri.
Evet.
Yani e, buradan çıkaracağım sonuç bu. E, gerçekten ahlak, toplumsal ahlak, ahlak.
Kesinlikle.
Önemli olan her şeyin başı ahlaklı olabilmekte.
Ahlak.
Ben teşekkür ediyorum. Kendi adıma çok e, yararlandım. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Ee, bir soru vardı galiba arkadan.
Ya ben bir soru soracaktım ya. <clears throat> E, kendimi tanıtayım önce. E, Kayseri Uzunyayla'lıyım. E, Şener soyadım. E, Doğan abiye ben e, bir soru sorum olacak. E, Şabze'de bir e, erkeğin bir bayana karşı yapmış olduğu yamuk, e, eskiler yani o zaman yapılan muhakemesinde e, bu, bu kişiye ne gibi cezalar verilir? Yani ne söylenir? E, ne yapılır?
Ya bir tanesini söyleyeyim. Ee, eğer bir bayana saygısızlık yapıldıysa eskiden e, hemen bir kurultay toplanır, küçük bir e, karar verici grup. Bıyığının tek tarafı kesilirdi.
Oo, Allah ağır cezalar olsun.
Ve onu büyütme yetkisi yoktu. Şimdi ne oluyor o zaman? O insan o toplumu terk edip gitmek zorundaydı.
Evet.
Yani bundan daha aşağılayıcı bir şey olabilir mi? Yani kadına saygısızlık asla kabul edilebilecek bir şey değildi. Şimdi düşünün, siz Kayseri'de Uzunyayla'da tek bıyıkla dolaşıyorsunuz. <laughs> Gibi buna <laughs> ve şey yok, hapis yok, ölüm yok, şey yok ama ölümden beter işte.
Allah'tan hepsi bıyıksız değildi Doğan abiciğim. <laughs>
Yani buna benzer enteresan cezalar vardı eskiden ama bunlar tabii eskide kaldı. Ama bayana saygısızlık asla, asla olmaz.
E, Ben bir anımı anlatabilir miyim? Çok araya giriyorum. Doğan abi biraz önce dedi ki hani çocuklara bağırılmaz, değer verilir. E, mesela bizim ailemizde bir toplantı olduğunda önce çocukların karnı doyurulurdu. E, babam hep şunu söylerdi: çocuğun gözünün kaldığı yemeği ben yutamam, lokmayı ben yutamam derdi.
Dolayısıyla çocuğun yeri ayrı ama aynı şekilde babaannemin de bazen annemlerin böyle bize karşı yüksek ses çıkarsa siz teyzenize sığınıyordunuz ama o da derdi ki çocuklara söylediğiniz her söz bana söylenmiş sözdür.
Tamam.
O nedenle herkes böyle bir kendini otokontrol içinde kontrol altına alıyor ama bu hiçbir zaman da o çocukların arsız, edepsiz vesaire olması değil.
Şu var.
Bilakis bize de şunu yüklediler. Siz sülalenizi, siz ailenizi, siz toplumunuzu temsil ediyorsunuz. Davranışlarınızı ona göre düzenleyin. Babaannenize laf söyletmeyecek gibi davranın.
Tabii.
Annemlerin bize çekişmesi de böyleydi.
Tabii.
Hani onun için e, kurallar dediğimiz şey yaşanarak uygulandığı zaman veya normlarına göre kendi içinde de evrilebildiği zaman belki daha değerli hale geliyor. E, ceza gelinlere oydu işte, bana laf söylemeyin <laughs> cezasıydı.
Evet.
Bence değerliydi.
Evet. Mesela e, kimsin diye sormazlardı. E, birisini tanımak istiyorlarsa kimlerdensin derlerdi. Yani o tabii kimlerdensin sorusu e, size inanılmaz bir ağır sorumluluk getiren. Yani ben filanca ailedenim dediğiniz zaman o geniş bir aile ve bütün davranışlarınızda toplum içerisindeki duruşunuz, yaşantınız o hem kendi onurunuzu hem de ailenizin onurunu koruyacak şekilde e, yaşamanız gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, ben birkaç soru toparlamıştım sosyal medyadan gelenlerden.
Tabii.
Ee, gelen soruların birçoğu aslında bu yaşananları ailelerinde görenlerin dile getirdiği şeyler. Ee, Çerkes kadının aslında koruyan Xabze midir yoksa kanunlar mıdır, medeni kanunlar mıdır diye bir soru gelmişti bana.
Yani Çerkez toplumunda Çerkez e, kadını koruyan Xabze'dir. Yani Xabze'de e, kadın hayatın her aşamasında e, hakları neler ise e, belirgindir.
Hı hı.
Yani e, kadın mesela kadına şiddet yoktur. Yani kadına şiddet olabilme imkanı kısıtlanmıştır. Yani Xabze'deki düzenleme e, bir kadın efendim gelin alınırken bir adam onunla evlenmez. Yani o kadın o aileye gelir. Yani ailenin gelinidir veya köyün e, gelinidir. Adamın karısı değildir yani birinci derecede. Yani e, karısına karşı bir davranışı, e, kötü davranışı olamaz. Yani kadını şiddete karşı ailesi ve o köy halkı korur yani.
Ee, bir diğer soru, her ikinize de soracağım.
Evet.
Anaerkil bir toplumda büyürken kendinizi bir erkek olarak hiç ikinci planda hissettiniz mi?
Doğan Bey
Gayet mutlular gibi görünüyor.
Şimdi yani birincisi tabii anaerkil bir e, toplumda büyümedim. Çünkü anaerkil toplum e, çok çağlar önce yaşanmış, e, bitmiş e, bir dönem.
Evet.
Biz de ataerkil toplumda büyüdük ama şimdi eski Yunan'da filozoflar arasında bu çok ciddi tartışmalara neden olmuştur. Biraz önce işte İngiliz Anayasası'ndan ve Kabze'den bahsederken burada mesela bazı filozoflar e, toplum yaşantısı nasıl olması gerekir? Bir, bunu toplumun kendisinin ortaya koyması gerekir ortak olarak e, ve egemen güçlerin toplumsal kuralları, hukuk normlarını e, e, belirlemelerini istememişlerdir. Ama egemen güçler sonuçta galip gelmiştir ve e, işte bazı toplumlar hariç diyelim kendi istedikleri kuralları koymuşlardır. Oysa bizim e, mesela Çerkes toplumunda gerçekten yani toplum nasıl sağlıklı, barış içerisinde mutlu olarak nasıl yaşar, bunu bütün toplum ortaya koymuştur ve herkes de gözetmen olmuştur. Yani mesela benim çevremde kadına el kaldıran birisi olduğu zaman onu asla affetmem. Bu ister akrabam olsun veyahut da işte Çerkes olduğunu bildiğim birisi olsun. Ben bu yaşa geldim, bizim toplumumuzda bir kadın cinayeti bugün, bugüne kadar duymadım. Yani öyle bir şey, öyle bir şey olduğu zaman yani ona bilmiyorum, herhalde onun gidip intihar etmesi lazım. O yani o toplumdan çıkması lazım gibi. Ama bu anaerkil ataerkille ilgili bir tane e, e, şey komik bir şey anlatayım. <laughs> Şimdi genciz. E, biz Çerkeslerde flört serbesttir. Yani genç kızlar, genç erkekler çok rahat bir şekilde e, konuşabilirler, konuşabilirler. Şimdi bir düğün var e, Kayseri'de, biz de genciz o zaman, yirmili yaşlarda falan. E, her birimizin de birer kaşeni var tabii o şeyde. Oturuyoruz işte zekes dediğimiz. Şimdi İstanbul'dan bir grup genç geldi düğüne. Ama hepsi fiyakalı, kılık kıyafet müthiş, böyle havalı çocuklar. İşte kızlara kadın haklarından bahsediyorlar bilmem ne. Bir de Hikmet diye bir arkadaşımız var. O çocukların konuşmasına falan kapıldı biraz. Ee, o, onun kaşeni İstanbullara doğru meyletmeye başladı. <laughs> Ondan sonra baktı kız gidiyor elden. Hikmet kalktı böyle. Ya dedi, sen dedi kimin hakkını kime veriyorsun dedi. Biz dedi binlerce yılda zor aldık dedi bu hakkı.
Eyvallah. Öyle. En azından gülümsenecek enteresan bir şeydi yani.
Evet.
Ee, bir diğer soru coğrafyaya bağlı olarak.
Bu soruyu bana sormadınız.
Çok pardon, çok özür dilerim.
Evet.
Doğru, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Evet. Yani ikinize soracağım demiştiniz de ben e, Doğan Bey'e öncelik vermiştim cevap versin diye.
Çok özür dilerim, çok pardon. Buyurun.
Şimdi bizim toplumumuz tabii anaerkil toplum değil. Yani bazen işte kadına saygıdan dolayı sanki anaerkilmiş gibi söyleniyor ama belki tarih öncesi işte Setenay Guaşe dediğimiz dönemde bir anaerkil e, konum olabilir.
Anaerkil.
Zamanla o değişmiş. Ee, anaerkil toplumda e, yaşamadığımız için öyle bir noksanlık hissetmedim ama hissettiğim noksanlık şu: biz e, üç kardeşiz, üç erkek kardeşiz. En az bir tane kız kardeşimizin olmasını çok arzu ederdim. Yani bir e, Çerkez evinde bir Çerkez kızının olması ve bir kız kardeşinin bir kız kardeşinin olması çok ayrıcalıklı bir şey gibi geliyor bana.
Şımartılması bilmem, değil mi?
Yani e, en azından e, benim bir kız kardeşim ol, olmuş olsaydı şu andaki hayatımın çok çok farklı olacağını düşünüyorum.
Doğru. Kesinlikle.
Yani e, bütün ailenin yani mutluluğunu, ailenin sıcaklığını, yuva haline gelmesini temin eden e, kızlar. Yani başka e, milletlerde nasıl olduğunu bilmiyorum ama ben e, çok yakından gözleyerek bu e, kanıya vardım. Bizi e, hayata daha iyi hazırla, hazırladıklarını düşünüyorum yani.
Kesinlikle.
Bravo.
Ağzınıza sağlık.
Ee, benzer sorular üzerinden devam edeceğiz ama benim bir sorum da Ömer Bey'e olacak buradan. Kendi adıma, <laughs> şahsım adına. Ee, biz bu programı ilk yayınlayacağım, ya, yayınlamaya karar verdiğimiz an itibariyle ve ilk afişlerimizi yayınladığımız anda to-, sosyal medyadan ciddi tepkiler aldık. İşte Kadınlar Günü'nde neden erkekler kadınları konuşuyor? Bunun sebebi neydi başkanım? <laughs>
Ee, yani bu sorudan ziyade eleştiri olarak e, alalım tabii bunu. E, her eleştiriden de e, bir ders çıkartalım, olumlu veya olumsuz. E, bugün aslında burada konuşulanlar, o tepkileri gösterenler canlı yayınlarımızı umarım seyretmişlerdir. Cevaplar zaten bu söyleşinin içinde e, vardı. E, biraz önce Ömür Hanım da e, bu konuya değindi. E, neden erkekler? Bir, bizim yönetim kurulumuzdaki kadınlar aslında bu fikri ortaya koydular. Önceki yıllarda bizim bu tip programlarımızda hep kadın konuşmacılar, kadın sanatçılar, yazarlar söyleşilerimize katılmışlardı. Ama bugün çok farklı oldu, çok da iyi oldu. Çerkez kadınının ve diğer Çerkez Bir yana koyarsak tüm kadınların tarih boyunca nereden nereye geldiğini ve erkek gözüyle bunun nasıl değerlendirildiğini de görmüş olduk. E, o tepkileri, eleştirileri yapan e, arkadaşlar e, biraz şey politik mesaj vereyim. E, takip etsinler bizi lütfen. Çerkes Kültür Evi'nin çalışmalarını da takip etsinler. E, eminim bir süre sonra e, biz size nasıl katkı sunabiliriz diye onlar da bizim yanımızda olacaklardır.
Umarım.
E, bir şey daha ekleyeyim. Yani şu konuşmacılar ve şu andaki Hazirun aslında o kadar değerli ki e, biz mesela şu sürgün anıtını meydana çıkartan e, insanlar burada bugün konuştular ve o anıta baktığınız zaman e, sadece bir Çerkez erkeği yok orada. Çerkez kadının yanında bir Çerkez erkeği var. Bugün de tarihten beri savaşarak gelen Çerkezleri çok iyi anlatan o anlamda bir anıt. Bu eleştirinin cevabını da böyle vermiş olayım.
Teşekkür ederim. Ee, benim sorularım bu kadar. Ayaklarınıza sağlık, ağızlarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben birkaç cümle söyleyeyim.
Tabii.
Buyurun Zehra Hanım.
Böyle olur mu Zehra Hanım?
Hayır hayır lütfen lütfen.
Arkadaşlarımız görsün ama lütfen.
Hayır hayır. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ben çok keyif aldım. Yani hem kültürünüzü tanımak adına ve kadını o kadar güzel anlattınız ki ben kendi adıma benim için de çok önemli. Yani bir kadının zerafeti, evet kadınlar bu toplumda yer alsın ama maalesef bu şehirleşme hayatında, kent yaşamı.